Allah'ım bu işin sonu ne olacak dedim dedim bakalım. Neyse bir çözüm bulmuş galiba. Bu sefer Barış değil. Bu sefer Cecilia bir çözümle geldi. Ama o çözüm nasıl bir çözüm? Vallahi benim aklım almadı arkadaşlar. Sizin aklınız alıyorsa bana söyleyin. Şimdi bak bir ev mevzusu vardı hatırlayın. Aslında Barış yalan söylemişti başta, benim evim var dedi. Hatta bir gelsinler kendileri anlatsınlar. Olur mu? Neredeler arkadaşlar? Buradalar mı? Tamam, Cecilia ve Barış geliyor alkışlarla. Şimdi ben kısa bir özet yapayım. Bu kızım 13 yaşından beri kötü insanlarla kötü şeyler yaşamış. Hayatında biriktirmiş hep kötülükleri, artık güzellikler istiyor. Hani onu suçluyorsunuz biliyorum ama onun da hayatını öğrenseniz, burada hepsini anlatamadım. Gerçekten çile dolu. Tabii ki hakkı en güzel şekilde yaşamak.
Evet.
Barış yalan söylemiş, oyun var, buyum var, benim evim var, kıza hayaller kurdurmuş. Finalde Barış'ın kendi evi olmadığını, o evin annesi olduğunu öğrendi.
Evet.
Evet.
Fakat bu sefer bana göre ayıp ettin, annesinin evini istedin. Olmaz o iş. Zaten annesi de bağlandı kadıncağız artık o da.
Evet.
Ne diyeyim ya, yine bence çok iyi davrandı söyleyeyim. Finalde Barış bir eve götürüyor, o evi beğeniyorlar. Harika, 15 gün sonra adam evi bırakacak.
Evet.
Barış anahtarla geliyor buraya. Fakat anahtarı Cecilia aldı, evi aldı diye anlıyor. Oysa Barış o evi kiralamış. Finalde onu istemediğini söylüyor. Şimdi ne durumdasınız?
Bir anlaşma yoluna girdik.
Hı.
Ben de ona güzel bir sürpriz yapayım dedim. Madem böyle anlaştık. Güzel bir ev baktım.
Ha, bu evin dışında bir ev baktın.
Ne?
Evet, bunun dışında bir ev baktım. Sakin ol. Güzel bir sürpriz işte.
Bize gönderdiğin fotoğrafları olan ev.
Evet, aynen, aynen. Seyrettikten sonra
Peki Barış şimdi söylüyor.
Bana niye bir şey söylemiyor?
Bir bak eve. Beğendiği ev Cecilia'nın bu ev.
bakarsan ondan sonra karar ver.
Sen bu ev işini kiralık olarak mı istiyorsun?
Aslında kiralık ya da satılık benim için fark etmiyordu ama düğünü ertelemeyi düşündüm. Başta bu evi satın alsın banka kredisiyle. Kabul ederse ben bunu istiyorum yani.
Aynı yere geldiniz siz yine. Kız bu ev ne kadar büyük. Güzelmiş de ev.
Neden olmasın yani? Banka kredisiyle ödeyecek ve bizim evimiz olacak. Annenin güvenini de sağlamış olacağız.
Peki ne kadar bu evin fiyatı ne kadar?
400 bin.
400 bin.
Evet.
Tamam. Banka kredisiyle alırım ben bu evi.
Ama işte satın aldığın zaman banka kredisiyle 550 çıkıyor. 550'ye çıkıyor. Kabul edecek misin?
Oo. Bence de daha
Belki daha
Bence
fazla çıkar hayatım.
fazla.
fazla olur.
Yani ne kadar taksitleri olacak bilmiyorum ama
Oy sen onu hesap... 400'e sen 400'ün 50'sini versen, 350'sini taksitle alsan ya krediyle alsan bankadan sana 700'e gelir o ev, ben söyleyeyim.
4. Evet.
düğünü de erteleyeceğiz yani. Düğünü erteleyeceğiz. Bu evi satın alacaksın bana. Beraber yaşayacağız. Annen de mutlu olacak. Zaten annen de bizi istemiyor biliyorsun.
Banka kredisiyle kira ödermiş gibi.
Güvenmiyor bize annen de.
Tamam, sen böyle mutlu mu olacaksın peki?
Evet, mutlu olacak.
Gerçekten.
Evet, gerçekten mutlu olacak.
Tamam, sen mutlu olacaksan tamam. Tamam.
Barış, bu evin gerçek fiyatı ne Sesilya? Doğru söyle.
650.
Ne?
Niye 400 diyorsun?
Ama
Allah'ım, çocuk gibisiniz ya.
Al işte. Hem bana diyor yalancı hem de kendi...
Hayır, bu banka kredisiyle 700'e gelir.
O zaman fazla.
Çok fazla.
Daha fazla.
1 milyarı geçer bu ev, söyleyeyim ben size.
peki daha önceki evi niye istemedin?
Ben buna banka kredisiyle bu bana daha fazla gelir.
Daha önceki evi niye istemedin? Niye istemedin?
Neyi istemedin?
Satın alsaydın orayı. Kiralık diye kandırdığım var ya.
E ben de sana ne dedim? O evde bir sene oturacağız, ondan sonra Allah kerim.
Barış, o ev ne kadardı?
O ev mi? O evde 350 milyar.
Bak mesela o daha mantıklı bence size göre.
Evet.
Onu da kabul etmedi. Orada yalan söyledi zaten. Anahtarları yere atmıştı.
Hayatım, bir de 350 bin liralık evi şu an alamayan adamdan 650 liralık ev almasını istiyorsun. Banka kredisiyle milyarı geçiyor bu ev. Ya gözünüzü seveyim, ya siz matematik bilmiyorsunuz ya olaylardan haberiniz yok. İkiniz de enteresansınız ya.
Ama annesiyle konuştuğumuz zaman annesi de güvenmiyor bize.
Ben de o evi isterim.
Eve almayacağını söyledi. Biz nerede kalacağız o zaman?
Almayacağın değil. Hayatım, sokakta mı kalacaksınız? Kiralayın bir ev.
Ne yapacağız şimdi? O zaman sen ev bul. Ama satın al.
E ben buldum zaten.
Ama kiralıktı. Beni kandırdın ya. Daha uygununu bul o zaman.
Tamam.
Daha uygununu bul.
E bu daha uygun.
Kabul edeyim. Seneye de düğünü yapalım o zaman.
Ya biraz mantıklı düşünür müsün lütfen?
Daha uygun al diyorum.
Ha?
Onu da kabul etmiyorsun. Bunu da yanaşmıyorsun.
Ama bu ev pahalı diyorum. Nasıl olacak bu?
O zaman daha uygununu düşün.
10 yıl ben nasıl ödeyeyim?
Tamam, daha uygununu al o zaman.
Hayatım bir şey söyleyeceğim. Siz gidin güzel güzel bak nikahınızı kıyın. Sonra gelin buraya. Evlilik cüzdanınızı gösterin. Ben size burada sana bir gelinlik giydireyim. Fotoğraflarını çektir. Şurada size güzel bir düğün yapayım. Şu ev şeyinden de vazgeç. Kiralık o ev bence çok güzeldi. Kutu gibiydi. Tam size göreydi. Dayalı döşeli gördünüz evin içini de.
Ama o
Beni çok zor duruma sokuyor.
Siz bir sizin
zaman da kabul
Çok zor duruma
kafanız çok
etmedi ama.
sokuyor.
karışık. Siz bir gidin düşünün. Ben şu bölümü bir bitireyim, tamam mı? Hadi.
Tamam.
Olmadı annem. Senin ya hayaller başka, gerçekler başka. Hayat öyle değil. Bu adama da günah.
İçeride farklı konuşuyor, burada farklı konuşuyor, kabul ediyor.
Ama o da burada anlıyor hayatım. Senin ne dediğini sen bir kere bak. Hep ona diyordun yalan söylüyor diye, bu sefer sen olmadı.
Evet, evet.
Senin dediğin 650-700 lira banka kredisiyle olan değil.
Bana daha fazla geliyor.
Evin sıfırı öyleymiş. Olmaz. Bir düşünün gelin hadi.
Biz ne yeriz ne içeriz ondan sonra ya.
Bir düşünün gelin siz. Hadi bakalım.
Gel.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.